Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband ikinci bölümle karşınızdayım. Rehber tadında olan videomuza devam ediyoruz. Ama arkadaşlar izninizle ben oyunun zorluk derecesini birazcık düşürmek istiyorum. Hani en azından birazcık zırhlarımızı güçlendirdikten sonra, askeri olarak güçlendikten sonra zorluk derecemi arttırmak istiyorum. Oyuncunun aldığı hasarı birazcık düşüreceğim. Çok hasar alıyorum. O yüzden savaşlarda yeteri kadar güçlü değiliz. Bir de dostlarımın aldığı zararı düşürmek istiyorum. Bu bana yetecektir. Dövüş yapay zekasını iyi bile yapabiliriz. Bu sıkıntı değil. Ama gerçekten çok fazla hasar aldığımı düşünerekten böyle bir şey yapacağım. Kral Graveth'le konuşacağım arkadaşlar. Bakalım benim için verebileceği bir görev var mı? Maras Kalesi bölgesinde Kont Talgar için bir mektubum var. Eğer oraya yolun düşerse bunu ona ulaştırabilir misin diye bir görev veriyor. Tabii ki diyorum. Bu benim Kral Graveth'le ilişkimi arttıracak. Hemen Maras Kalesi'ne gidelim şu şekilde. Neredeymiş bu? Hem de yolumuza çıkan çapulcuları falan keserek experience kazanacağız. Bir de 5 kişiyle 4 kişiyle gezmek istemiyorum. Biraz daha asker toparlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen şu köylere uğrayarak asker toplayalım. En azından bir 10 kişiyle 15 kişiyle gezelim. Şu anda 10 kişiyiz. Şuradan da bir asker alırsam eğer 7 kişi, bu bana kafi. Hemen izninizle bir daha
My men would like a word with you about your purse, your belongings.
derken dağ haydutları bizi çevirdi. 6 kişiler. Arkadaşlar ben askerlerime bu konumda kal diyeceğim. Ölmelerini istemiyorum. Onlar gelişsinler. Ben onlar için de savaşırım. Veya gelsinler benden hadi ya. Sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum fazla öleceklerini. Arkadaşlar bir de yorumlarda belirtirseniz kendi krallığımızı mı kuralım yoksa Kral Graveth'e bağlılık yemini edip Rodok Krallığı'na bağlı mı olalım? Gördüğünüz gibi canım inmiyor şu anda. O yüzden hani haydutlardan, çapulculardan bile de dayak yemek istemiyorum zorda oynayıp, normalde oynayıp. Birazcık güçlendikten sonra, zırhlarımızı, silahlarımızı güçlendirdikten sonra tabii ki de zora geçeceğiz. Ama gerçekten ilk bölümde çok zorlandım. Hani ölmemek için Allah'a dua ediyordum yani. Allah'ım ölmeyeyim lütfen falan gibisinden. Hani bu benim için gerçekten zor oluyor. Sancılı bir süreç oluyor. Evet, gördüğünüz gibi son haydutumuz. Bunu da bizimkiler kessin. Ben ellemeyeyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 ölü 1 yaralı. Bu dağ haydutunu da alıp esir tüccarlarına satacağım, köle tüccarlarına. Buradan şu şekilde savaş ganimetlerimizi alalım. Yine satarız. Maras Kalesi'ne doğru gidiyordum. Her taraf çapulcu kaynıyor yalnız. Dağ haydutu kaynıyor. Bir de arkadaşlar askerlerim terfi aldılar. Bunları da arbeletçi yapacağım. Zaten belirli bir savaş düzenini oturttuktan sonra arkadaşlar benim nasıl savaştığımı göreceksiniz. Neden Rodok Krallığı'nı seçtiğimi anlayacaksınız. Şimdi bir dakika, bu Kont Talbar'a mı getirecektik? Evet, Kont Talbar Malas Kalesi'ndeymiş Allah'tan. Dışarıya çıkıp kalesinden ayrılmamış. Hemen Kont Talbar'a ben Thelemaria efendim falan demem. Kral Graveth'ten bir mesaj getiriyorum dedik. Hem Kral Graveth'le ilişkimiz arttı hem de Kont Talbar'la ilişkimiz arttı arkadaşlar. Bu tanınmamız için ve namımızın ilerlememiz için gerekli şeyler. Gördüğünüz gibi biraz da çapulcuları kesmek istiyorum. Birazcık karakterimi güçlendirmek istiyorum. Level atlamasını istiyorum. Haftalık 44 dinar iyi bir fiyat askerler için. Envanterimize bakalım. Şunları bir satalım. Savaşlardan kazandığımız ganimetleri. Biraz da yemek stoğu yapalım askerlerimiz için. Erzak tüccarına girelim. Savaşta kazandığımız ganimetlerimizi satalım arkadaşlar. Bir tane peynir, bir tane ekmek, peynir, ekmek, balık. Şurada bir rakı eksik diyerekten. Bir tane de elma alalım arkadaşlar. 155 dinar yine de alacağımız var. <clears throat> Şimdi Jerkala şehrine doğru gidelim. Yolumuza çıkan çapulcuları keselim. Ve Kral Graveth'ten görev alalım. Eğer yeni görevi varsa bizlere. En başlarda arkadaşlar gelişmek için turnuvalara katılacağız. Görevler alacağız. Şu çapulcu grubunu kesmek istiyorum. Seviye atlamak önemli çünkü bildiğiniz üzere. Talimci yeteneğimi hızlıca geliştirmek istiyorum. Talimci yeteneğimi geliştirip askerlerimi en üst noktalara getireceğim. Şunu arkadaşlar backspace tuşuna basarak askerlerin nereden geldiğini görebiliyoruz. Bunu söylemiştim bir önceki videoda. Arkadaşlar video çekmede yeni olduğum için ilk bölümlerde ses sıkıntıları veya oyunda kasma sıkıntıları yaşayabiliyoruz. Kusuruma bakmayın o yüzden. Hani her oyunun ayarları farklı oluyor video çekerken. Ya sesini ayarlayamıyorum ya FPS oranlarını ayarlayamıyorum.
Evet, bayağı güçlü olduk. Zorluk derecesini düşürdüğümüz için güçlü olduk. Aslında hiç güçlü değildik. İki tane daha yaralımız var. Bunları da alalım. Bunları satacağız arkadaşlar köy tüccarlarına. Dediğim gibi zamanla arkadaşlar alıştıkça daha iyi, daha kaliteli videolar çekeceğim sizlere. Bunlarla da savaşalım. Hepsini öldürelim arkadaşlar. Seviye atladık. 3. seviyeyiz bu arada. Mount and Blade'in arkadaşlar ilk 4-5 bölümü bu şekilde. Karakterimizi belli bir seviyeye getirmek, askerlerimizi belli bir seviyeye getirmek. Bu yüzden de gereksiz gereksiz çapulcularla, dağ haydutlarıyla savaş yaparak geçecek. Ama daha sonrasında güçlendikten sonra, namımızı ilerlettikten sonra, maddi durumumuzu düzelttikten sonra asıl savaşlara, asıl maceralara sizlerle beraber atılacağımıza inanıyorum. Burada da atımızı şaha kaldıralım. 3 ölümümüz var. Köylü kadını kurtarmayacağım. Serbest bırakalım, yani yanımıza almayalım. Bir de bunların hepsini kesmek istiyorum ben aslında ya. Bunları keselim. Bunlar gerçekten bize XP sağlayacak ve karakterim seviye atlayacak. Dediğim gibi yorumlarda belli edebilirsiniz. Hani neden kolaya çektin? Normalde oynamaya devam et diye. Ama gerçekten üstümüzde yüksek hani defans veren zırhlar olmadığı için, elimizdeki silah çok güçlü olmadığı için çok zorlanıyoruz. O yüzden böyle bir karar aldım. Hani geliştikten sonra hani karakterimiz 17. seviyeye, 18. seviyeye geldiği zaman gerçekten normal ayarlarda oynayabiliriz. Hatta 25. seviyeden 30. seviyeye kadar zorda bile oynayabilirim arkadaşlar eğer isterseniz. Ama gerçekten 2. seviyedeki, 1. seviyedeki bir karakterin çok zor normalde veya zorda oynayabilmesi. Gördüğünüz gibi bir savaşı daha kazandık arkadaşlar. Yine canımız iniyor, inmiyor değil ama tek yemiyoruz Allah'tan. Arkadaşlar şuradaki taşları bırakacağım ben. Şapkaları, bunlar daha fazla para ediyor. Tamam, daha haydutları kalabilir. Jarkala şehrinden arkadaşlar elde ettiğimiz ganimetleri yeniden satıyorum. Arkadaşlar şehirlerden işletme satın alacağız. Demir dükkanı olsun, yağhane olsun. Bir de köylülere yardım ederek onur kasmaya çalışacağım. Kral Graveth burada mı? Burada. Gidelim bakalım. Diyelim benim için bir görevim var mı?
Kralcığım. Merhabalar canım. Benim için ergen bir görevim var mı? Bana yardım edeceğim var. Sırık önünde kanunsuz bir adamla ilgili. 300 dinar para veriyor. Onu avlayacağım diyorum. Kral Graveth'le aram 2'ye çıkıyor. Bir de arkadaşlar şuradan karakterimizi geliştirelim. Zekaya vermek istiyorum ben. Talimci yeteneğimi 2 yapacağım. Bu kalsın. Hemen XP puanlarımızı, hani beceri puanlarımızı bir yerlere bağlamak istemiyorum. Çift elli ve kundaklı yaya verelim. Kundaklı yay kullanacağız. Tek el zaten kendi kendine gelişecektir. Bir de arkadaşlar hana uğrayalım. Köle tüccarı varsa eğer kölelerimizi satalım. Elde ettiğimiz esirlerimizi satalım. Şansımıza var. Merhaba. Öyleyse kesenin ağzını aç diyoruz. Haydutlarımızı 73 dinardan, çapuzlarımızı da 32 dinardan satıyoruz arkadaşlar. 1200 dinar paramız oldu. Bu çok güzel. Şimdi Kral Graveth'in bana verdiği görev yerine gitmek istiyorum. Köye. Şurada birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Sabah olsun. Köy merkezine girelim. Şimdi arkadaşlar ben bu kanunsuz adamı öldürünce bu köyle aram kötüleşecek. Ben kötüleşmesini istemiyorum. Çünkü ben buradan sürekli asker alacağım için, Rodok Krallığı'nı kullanacağım için Rodok Krallığı'nın bir köyüyle aramın kötü olmasını hiç istemem. O yüzden köy yaşlısına diyeceğim ki benle hani bir görevim var mı bana diyeceğim. Yardımcı olabileceğim herhangi bir işiniz var mı? Bir grup haydut yüzünden büyük, büyük sıkıntılar çekiyoruz. Bütün erzaklarımızı almaya. Sizi kendini savunmayı öğretebilirim diyorum. Bu şekilde bu köyle benim aram ilerleyecek. Hani nasıl anlatsam, ilişkim ilerleyecek ve ben bu kanunsuz adamı öldürdükten sonra bu köyle aram kötü olmayacak. Arkadaşlar askerlerimize arbeletçi yapalım. Bir tane talimli Rodok arbeletçim oldu. Köylüleri eğitelim. Eğitime başla diyelim. Ve bu köylülerden gelen ödülleri de almayıp onur kasacağım. Onurunuz belli bir seviyeye geldikten sonra arkadaşlar bütün lordlar size saygı duymaya başlayacak. İleride kendi krallığınızı kurduğunuz zaman yanınıza çekebiliyor olacaksınız lordları. Şu anda köyleri eğitiyoruz. Eğitelim. Köylerle beraber savaşa gireceğiz haydutlara karşı. Bunu yapalım. Kanunsuz adamı öldürelim. Siz de arkadaşlar eğer lord'dan böyle bir görev alırsanız git şu kanunsuzu öldür diye. Eğer bu krallıkta devam edecekseniz o köyle aranızın kötüleşmesini istemeyin. O yüzden bir köy yaşlısına yapabileceğim işiniz var mı diye sorun. Bu vesileyle hem de bu köyle aranız kötü olmaz.
Hiçbir şekilde hani illegal bir şey yapmayacağım. İllegalden kastım ne? Savaşta olmadığımız hiçbir köyü yağmalamayacağım. Hiçbir masumu öldürmeyeceğim. Onurlu, şerefli bir insan olacağız. Ama ileride namussuz, şerefsiz, hırsız birisi de olabiliriz isterseniz. Hani bu seride olmayacağım ama rehber tadında olan serimizde olmayacağım ama ileride mod yüklediğimiz zaman onlar da böyle bir karakterde oluşturup bu şekilde de oyunumuzu bitirebiliriz isterseniz. Hemen şu şekilde öldürelim. Öldürmüyoruz, bayıltıyoruz bu köylüleri, eğitiyoruz. Köylüleri eğit diyelim yine. Arkadaşlar görev yaparak ilerleyeceğim. Nasıl geliştiğimi göstereceğim. Hani görev yapmak zorunda değilsiniz. Ancak görev yapmadığınız zaman belli bir seviyeye kadar geldikten sonra gerçekten tıkanıyorsunuz. Kimse size saygı göstermiyor. Aldığınız toprakları size vermiyor. Kimse sizi bir lord olarak, kral olarak görmüyor. Sen kimsin diyor, ibiş diyor. Hani dün boktum diyor, bugün koktum diyor. O yüzden bu şekilde görev yaparak kendi namınızı bütün haritaya ispatlayarak namuslu, onurlu bir insan olarak oyundan daha fazla keyif alabilirsiniz. Acele etmeyin. Mount and Blade aceleye gelecek bir oyun değil. Yavaş yavaş yani gelişmeniz gereken, bütün hani NPC'lerle konuşmanız gereken, onlardan görev alarak senaryoyu takip etmeniz gereken bir oyun. Böyle durmuyor olabilir ancak yaklaşık 90 saat oynamamın sonucunda elde ettiğim bir izlenim bu. Size de böyle oynamanızı tavsiye ederim. Hem oyundan daha fazla keyif alıyorsunuz. Savaşmaya hazırlan diyelim. Arkadaşlar bu konumda kalın. Arkadaşlar Rodokları seçmemin sebebinden birisi de şu şekilde göstermek gerekirse piyadelerimi bu şekilde öne koyuyorum. Yakın duruyorum. Okçularımızı da arkadaşlar bu şekilde koyup taramalarını sağlayacağım. Piyadeler hücum edebilirler. Okçular tarasınlar. Gördüğünüz gibi köylüleri kurtarıyoruz şu anda. Seviye atladık. 4. seviyedeyiz.
Ne vurdum be? Köylerin hepsi öldü arkadaşlar büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi köyü başarılı bir şekilde savunduk. Bizim kaybımız yok. Köylülerden 14 ölü 9 yaralı var. Yerinde olarak ödülünü al dersek arkadaşlar bize para ve erzak temin edecekler. Ama onların daha çok ihtiyacı olduğunu söyleyerek reddet dersem ben onur kazanmış olacağım. Ve köyle aram 10'a çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu kanunsuz adamı burada öldürsem de bu köy beni sevdiği için o kanunsuz adamı öldürmem bunların fazla sinirini bozmayacak, eksi ilişkiye düşmeyecek. Şimdi kanunsuz adamı aramaya başlayalım. Gergin görünümlü adam. Kanunsuz adamı bulduk. Sırık Ailes isminde bir katil arıyorum. Sen bu eşkale uyuyorsun diyelim. Ben adaleti sağlamak için buradayım. Para için değil, adalet sağlamak için. Ben şerefli bir herifim. Ama seni öldüreceğim. Sen bana saldırmadan ben seni öldüreceğim. Gördüğünüz gibi Redner köyü ile ilişkim geriledi ama görevi tamamladım. 10'du 8'e indi. Hiç fark etmez. Ben buradan gönüllü topladığım zaman yine gönüllü toplayabileceğim. Görevi tamamladık. Kral Gravet'e gidip ben görevi tamamladım diyebilirim. Talimci yeteneğimizi 3 yaptım. Askerlerimiz daha hızlı gelişecek şu anda arkadaşlar. Bir de esir yönetimimizi de arttıralım. Bir tık. Bu bir beceri puanım kalsın yine dediğim gibi. İleride karakterimize yön verdiğimizde ona göre dağıtırım. Jelkala şehrine gidelim. Bir de askerlerimiz terfi almış mı? Onları terfi ettirelim. Arbeletçi yapalım. Kral Gravet burada değil. Hemen Kral Gravet'in gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Evet, Kral Gravet geldi. Bana verdiğiniz görev hakkında buldum ve cezasını verdim. Bu para kirli efendim, ödemeyi alamam dersem ilişkim veya onurum artacak diye biliyorum. Evet, onur kazandım yine. İzninizle şimdi gidiyorum diyorum. Ödülü de almadım. Onurumu arttırmak için. Buradan yine zekayı vereceğim ben. Buradan fazla beceri puanı dağıtabilmek için silah ustasına bir tık daha vermek istiyorum. Şunu arttırmak için. Kundaklarımızı da arttıralım. Tamam arkadaşlar, bu şekilde kalsın.
Şuraya gidip şöyle bir kontrol ediyorum. Tamamdır. Sabah da oldu. Evet arkadaşlar, ikinci bölümlük bu kadar olsun. Bu bölümde neler yaptık? Şöyle göstermem gerekirse onurumuzu arttırdık. Namımız bu kadar var mıydı bilmiyorum ama birazcık nam kazandık. Kral Graveth'le aramızdaki ilişkiyi arttırdık. Tanınan lordlarla ilişkimiz. Kont Talbar ve Kral Graveth'le olan ilişkilerimizi arttırdık. Krallıklarla olan bir ilişkim yok şu an, kayıtsızım. Bu iyi bir şey. Soylularla olan bir ilişkim yok. Grup moralim yerinde. Toplam 99 grup moralim var. Savaşıyoruz, savaşları kazanıyoruz. Karınları tok. Haftalık bütçe raporunda 75 dinar benden para keseceğini söylüyor. Bu da makul. İleride bir sonraki bölümde falan turnuva ararız. Birazcık para kazanmaya çalışırız. Para kazandıktan sonra şehirlerden işletme satın alırız. Bu işletmeler bize haftalık olarak para getirecek. 500 dinar, 600 dinar gibi paralar getirecek. Bunlar önemli. Onları yaparız arkadaşlar. Rodok Krallığı'yla aramızdaki, lordlarıyla aramızdaki ilişkiyi bir tık daha arttırdık. Karakterimizi biraz daha onurlu bir hale getirdik. Karakterimiz ikinci seviyeydi bölümün başında. Şu anda 5. seviye. Hemen farklı kaydet diyerek şuraya ben bu oyunumu kaydetmek istiyorum. Neden oraya kaydettin diye sorarsanız da arkadaşlar, eğer bir sıkıntı çıkarsa yayında, kayıtta yeniden eski seviyeme dönebileyim diyelim bunlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar diyorum. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.